No Pain No Gain klanından. Şimdi videomuza başlıyoruz. 3250 kupadayız. Şu an dünya sıralamasında 25. sıradayız. Ama maalesef bu hileciler olduğu sürece bu sıralamaya kasma ihtimalimiz çok düşük bizim öncelikle. Adamlar ikinci turda 20 iksirle 30 iksirle başlıyorlar. Evet, ilk maçımızı bulduk. 2 İmparatoriçe, 2 iksir ejderhası. Hasar karosu. Bunu çok kullanmıyoruz genelde. Biz böyle açalım. Bir de büyücüyü açalım. Ama biz goblini açacağız bu şekilde. Bu adam bizi yenecek büyük ihtimal. Bir adamını aldık bari. Haydut vurdu. Çok güzel, haydut aldık. Üçüncü turun sonunda kompumuzu belirleyeceğiz öncelikle. Bunu aldık buradan. Bunu aldık. Şimdi ne alacağız buradan? Bunu buraya koysak kimle oynuyoruz? Bu adamla oynuyoruz. Buradan böyle geçtik. Oynayalım bakalım şu şekilde. Büyük ihtimal kaybedeceğiz. Asker koyamadık çünkü. İmparatoriçeler her zaman ki gibi oyunu koparıyorlar. Güzel. Az hasar yeriz inşallah. Ama prenses öldürecek. Adamın karosunu da çok iyi yere vermiş. En arkada olduğu için fazla hasar verebiliyor yani. Elektroyu aldık. Prensi aldık. Buradan geldik, bunu sattık. Tekrar elektroyu koyduk. Prensi koyduk abi buraya. Bunu sattık. Pekka'yı koyduk. Tekrar Pekka'yı koyduk. Bunu buraya çektik. Güzel, bir tur daha Goblin'i açacağız. Adam Barbar'ı 3 yapmış abi. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yazık günah ya. Savaşçıyı da açamayacağız büyük ihtimal. Vahşiyi açmaya oynayacağız biz. Tabii o da bulabilirsek. Aa, bulduk. Buradan güzel. Bunu sattık. Pekka'yı aldık. Büyücüyü alsak mı? Bunu satalım. Büyücüyü alalım abi. Koyduk büyücüyü de. Bunu da koyduk. Tamam, bir dahaki tur bakacağız. Adamın prensesi var zaten. Bu en arkaya vuracak maalesef. Bizim barbar bulma ihtimalimiz çok düşük. O yüzden barbar bulamayacağız büyük ihtimal.
Prenses tek atıyor abi her şey arkada ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Hani prenses gerçekten bitiriyor bizi ya. Pekka'yı aldık. Mega'yı aldık. Barbar 3 adam bırakmıyor Barbar 3'ü. Biz bunu burada yenebileceğiz mi? Yenemeyeceğiz büyük ihtimal. İşte Barbarımız olsaydı şu an kompumuz hazır olacaktı. Ama en iyi şekilde bu kompla çıkacağız. Büyük ihtimalle yenileceğiz. Çünkü adamın kartları güçlü. Barbar 3 bile bize yeterli olacaktır buradan baktığında. Arkada cellatı var zaten. Güzel. Megasını eritseydik iyi olacaktı ama eritemedik. Eritsek de bir şey fark etmeyecek zaten. Adamın kartları seviyesi çok yüksek. Yani bu turu 3. olacağız büyük ihtimal. Buradan açabileceğimiz bir şey maalesef yok. Bakıyorum. Bunu buraya sattık. Cellat geliyor. Cellatla da asa açalım bari. Mecbur güçlü çıkmak için Mega'yı da 2 yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Prenses olduğu için adam da bizi eleyecek büyük ihtimal. O güzel. Bunu yendik. İnşallah ölüyle oynatır da bizi. İmparatoriçe de bunu eler. Biz de ikinci sırada oluruz. Çok güzel abi. Ölüyle oynuyoruz. Ama ölü tamam. İmparatoriçe inşallah çok güçlenmiştir. Zaten bir vursa alıyor. Biz çok demeç verdik adama. Adam keşişini de iki yaptı. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Biz de Valkyrie'yi aldık buradan. Bunu aldık. Bunu aldık. Geçelim buraya. Pekka'mızı aldık. Çok güzel. Mega'yı ikiledik. Ölüyü yenmemiz lazım. Yenebiliriz diye düşünüyorum. Güzel. Eğer İmparatoriçe de bu arkadaşı yenerse yenecek gibi gözüküyor. Oh güzel. İkincilikle ilk maçımızı kapadık. Çok güzel. Kötü başlamamıza rağmen çok iyi geldik yani gerçekten.
Büyük ihtimal tabii bu adama yenileceğimiz için Pekka'yı 3 yaptı ama barbar gelmeyeceği için bize. Barbar gelmiyor. Risk alsak mı? Almaya gerek yok. Çünkü bu adam Barbar 3. Barbar 3'ü arasam da bulamayacağım. Yani Barbar 3'ü gerçekten yenmek zor. Pekka'lar bir şey yaparsa artık diye düşünüyoruz inşallah. Acaba mini Pekka'yı buradan oynatıp daha fazla hasar mı vermeye çalışsam diye düşünmüyor değilim. Şunu şöyle çekeyim de kraliçeyi sol tarafa alırsa diye. Ben böyle oynayacağım abi. Şansımı denemek istiyorum. Ama maalesef adam son dakikada kraliçeyi de 3 yaptı. 2 idi kraliçesi. 2 olsaydı yine bir <laughs> ihtimal vardı gibi. Yok abi. Neyse, İmparatoriçe olunca zaten genelde böyle oluyor. Ya ikinci oluyoruz. Yani birinci olma olasılığımız çok düşük. Ama ilk maçımızı kazandık. <laughs> İkinci olmamıza rağmen 7 kupa verdi. Şaka gibi. Kutumuzu açıyoruz. Bakalım 25. sıradaydık. 24. sıraya geldik. İkinci maçımızı atalım. İmparatoriçe bana sorarsanız oyunun en güçlü hükümdarı. Çünkü hani İmparatoriçeyi 2 turda 3 turda eleyemezseniz zaten birinci olma ihtimaliniz 0 abi. Ne derseniz deyin. Yani çok düşük. İksir ejderhasıyla oynamak çok zor bir şey. Ve gerçekten inanın bana 3 kupalarda çok takip istiyor, taktik istiyor. Dizilimler çok önemli. Bakalım ikinci maçımızda ne olacak? Yenilirsek eğer şimdi alacağımız kupa eksi 35, eksi 40 kupa alıyoruz. Sağlık olsun, biz videolarımızı çekmiyoruz. O 3 tane imparatoriçe. Goblin'le başladık. Güzel. Bir Goblin daha alalım buradan. Hani yenildiğimiz her maçı da koyuyoruz biz. Şey yapmıyoruz yani. Sadece yendiğimiz maçları koymuyoruz. Arkadaşlara bol şans dileyelim. İnşallah buradan da ikincilik, birincilik zor ama ikincilik belki bir ihtimal çıkar diye düşünüyorum. Bakalım nasip göreceğiz. Al onu oğlum. Kötü oldu. Aslında ne kadar fazla hasar vursak o kadar iyidir İmparatoriçe'ye karşı. Kolboy 2000 de sıralamada oynuyor. Şimdi bu şekilde yaptık. Bir dahaki el umarım Pekka'mızı 2 yaparız. Bu maçı kazanır mıyız? Bilmiyorum. Kartlarını saklamış mantıklı olarak. Ama ben de yer değiştireceğim hemen Pekka ile Prens'i.
Çok güzel. Buradan ne kadar çok hasar vurursak iyidir. Çünkü aralarındaki en iyi oyuncu Kovboy. Yani Kovboy'u elersek şansımız <laughs> biraz daha yüksek olur diye düşünüyorum. XC'yi verdi. Buradan Pekka'yı aldım ben. Bir tane daha Pekka alacağım. Oo, Pekka 3. Çok enteresan. Buradan da Mega'yı aldım. Ve bir tur daha Goblin açacağım. Pekka'nın 3 olması çok güzel bir şey oldu. Şimdi bakalım. Buradan geçeceğiz. Adamda Prens 2 var. Biz barbar bulmamız lazım. Ama adam barbarı 3 yapmış. Abi nasıl barbar bulacağız ki? Hani Pekka 3, barbar 3 ama Slasher de vuruyor oraya. O kötü. Onun Pekka'sını alamayacağız galiba. Güzel. Çok güzel. Aldık Pekka sayesinde kazandık bu maçı da. Goblin'i de açtık. Eğer Kolbo'yu eleyebilirsek bizim için çok iyi olacak. Ve cellatımız da geldi. Çok güzel. Goblin'le devam edeceğiz. Eğer Kolbo'yu bu maçı eleyebilirsek yenme ihtimali çok yüksek. Bu arkadaş geldi bize ne açıyor? Suikastçı açacak. O taraftan kötü. Yani suikastçı açmadı. Suikastçıya gidiyordu çünkü. Evet, biz Kolbo'yu eledik. Güzel. Çok güzel. En güçlü rakiplerimizden biri elendi. İnşallah çok güzel. İkinci olacağız tahminen diye düşünüyorum. Buradan bunu aldık. Ben bunu satmak istiyorum. Buradan da büyücüyü almak istiyorum. Ama ben hala barbar bulamıyorum. Ası cellata vermek istiyorum. Prensesi aldım. Ama ben hala barbar bulamadım. Çok kötü. 4 tane hasarcı ile oynayacağız burada. Barbar 3 abi. Barbarı nasıl bulacaksın ki? Benim vahşi açmam lazım. O da çok zor bir şey gibi duruyor. Çünkü adamlarda her şey. Yani adam prensesi 2. Benim prensesi aldı zaten. Yine ikinci olacağız büyük ihtimal. Valkür de adamda. 5 vursak ne olur? Çok güzel. Çok güzel. X sayesinde kazandık. İşte abi. Çok güzel. Hiç canımız inmeden oyunu kazandık. 4 hasarcı yaptık. Arkadan fazla vurduk. 20 kupa aldık. Bakıyorum şimdi. Sıralamada kaça geldik acaba? 3259 kupa <laughs> 21. sıraya geldik. Tabii ilk 4-5 hileci olduğu için, hatta ilk 7 hileci nereden baksak. O yüzden bunların kupasına yetişmemiz çok zor. Teşekkür ederim. Hayırlı günler arkadaşlar.